Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber Vestel Smart T V'lerde kablosuz ağa nasıl bağlanılır onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar şurada Home tuşuna basıyoruz. Bastıktan sonra şu şekilde bir panel açılıyor altta. Ee, şuradan üste basarak arkadaşlar menüyü değiştirmiş oluyorum. Buradan arkadaşlar ekran, ses, ağ, kurulum, sistem kılavuzlar ya da yazılım yüksel tarzında şeyler var. Şöyle yana doğru kaydırdığım zaman arkadaşlar buradan ağa gelmiş oluyorum. Ağı seçtikten sonra arkadaşlar şu şekilde yanda bir panel açılmış oluyor. Buradan arkadaşlar şebeke türünü kablosuz erişim ya da kablolu erişim olarak değiştirmiş oluyoruz. Yani eğer e, Wi-Fi bağlantımız yoksa arkadaşlar direkt kablolu olarak zaten e, erişmiş oluyoruz. Buradan kablosuz erişim yapıyoruz arkadaşlar. Onu seçiyoruz. Şuradaki e, şeyden alta doğru inerek kumandamızdan. Buradan arkadaşlar kablosuz ağları tara seçeneğine dokunduğumuz zaman arkadaşlar buradan mevcut olan Wi-Fi'leri bana göstermiş oluyor. Gördüğünüz gibi burada Wi-Fi'lerimiz çıktı. Hangi ağı kullanıyorsak arkadaşlar, yani ismi neyse ona gelip e, üstüne tıkladığımız zaman şifresine gir, girerek zaten biz e, bu ağa bağlanmış oluyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi Vestel Smart T V'lerde kablosuz ağlara arkadaşlar bu şekilde ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.